Beşiktaş'tan sürpriz hamle. Portekizliler açıkladı. Trendyol Süper Lig'de Giovanni Van Bronckhorst'un görevine son verdikten sonra Serdar Topraktepe ile yoluna devam eden Beşiktaş'tan beklenmedik bir hamle geldi. Siyah beyazlılar, son olarak Sporting B'yi çalıştıran Filipe Çelikkaya'ya teklifte bulundu. Portekiz basınından Record'un haberine göre, Sporting B'den ayrıldıktan sonra kulüpsüz kalan Çelikkaya, tekrar antrenörlüğe dönmeye hazırlanıyor. Kadrosunda birçok Portekizli oyuncu bulunduran Beşiktaş, habere göre 39 yaşındaki çalıştırıcıya teklif yaptı. Ancak haberde Beşiktaş'ın hangi görev için teklif yaptığı belirtilmedi. Türk bir baba ve Portekizli bir annenin oğlu olan Filipe Çelikkaya, teknik direktörlük kariyerine 2010 yılında Benfica U15 takımında başladı. Filipe Çelikkaya daha sonra sırasıyla Al Ahly, Almada, Sporting U19, Chaves, Vitoria, Shakhtar Donetsk ve Sporting B'de görev aldı.